Kışkırtma yapacağız Arin'e. İzleyin arkadaşlar. Grup alanına geçtim, haberi yok. Gelin, hile yapacağım.
Hatta çok kötü birisi ya.
Gelin gelin. Bak yapacağım bak.
Ya siktir ya, özür dilerim.
Ya valla Kaan gel şuraya oğlum. Valla diyorum. Gelin.
Çarpılırsın.
Gelin. Seni öldürmem lazım bak için. Arin kusura bakma. Arin ne yapıyorsun oğlum? Heh.
Hadi sıkış orada.
<laughs>
Aa! İki dakika oyun oynayacaktık.
Aa!
Arkana bak, arkana.
Oğlum on dört canım var.
<laughs> Kaan dikkat et Kaan. yüz seksen beş.
Bak adam gibi oyun oynayalım.
Ay bot mu sıcak? Oy.
<laughs>
elli dört.
Tekrar çakıp çakıp duruyorum çocuğa. <laughs> Güldürme dansı da yapayım tam olsun.
Ay çıktı.
Aynen şu anda çıktın. Aynen şu anda çıktın reisim. Hemen geç. <laughs>
Git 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 git.
Ha, aynen şu anda çıktın oradan sen. Aynen aynen şu anda çıktın. Aynen aynen. Kaan öldür, sıkıştırdım onu. <laughs>
Bakın sıkıştırmayın diyorum.
Niye, ne yapacaksın? Döveceksin mi bizi? Ay Arin abi prosun abi. Lan Kaan çıktı. Kaan metal yap. Kaan metal yap. Kaan ne yap?
Ah pardon. Ben içeride
Kaan geliyor. <laughs>
bakın taktiği görüyor musun? Aynen şu anda çıktın.
Lan çıktı. <laughs>
Bakın vurmayın diyorum.
Lan öldürdü beni. Adamsın Kaan Reis.
Öldürdüm ben.
Sen değilsin. <laughs> Kaan bana sal.
Oğlum.
Ah. <laughs> iki yüz.
Geç geç geç.
<laughs> Kaan geç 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 geç.
Ben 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 ben.
Sen orada ha.
Aleykümselam.
Aleykümselam. <laughs> Bot. <laughs> Dur ben barikat yapayım. Sen orada öldürmeye çalış. Ben burada barikat yapacağım.
Bakın.
Tamam. Ben barikat yapıyorum. Orada bekle sen. Çıkmasın diye barikat yapacağım ben buraya. Barikat. Barikat çok iyi oldu bu arada.
Bot ya bu. Oğlum hiç gelişmemiş gibi.
Bakın lütfen bakın vurmayın bak. Dur vurma dedim.
Zamanında Ege beni çok gıcık etmişti bu arada.
Kaçamazsın. yüz seksen beş kazma kazma. Kaan kazma. Lan. Oha çocuğa bir şeyler oldu. <laughs> kırk altı. Ah be.
Şeyler olmadı, oyunun kaç.
Kaan dal. Kaan dal kaçıyor Kaan. Evet evet dal.
Hadi ama hadi hadi.
<laughs> Kankam benim benim Kaan. Kaan öldür şunu. Lan Kaan. Lan Kaan özür dilerim. Kaan helal. Kaan bekle. Kaan sen burada bekle. Ben buraya barikat yapacağım. Sen orada kal onunla biraz eğlen onunla. <laughs>
Eğleniyorum zaten. Oy iki yüz üç.
Bot zaten oğlum var. Neyse dur. Ben buraya barikatlar yapıyorum. Sen hiç sıkıntı etme.
Ay öldürdü beni. iki yüz üç vurdu bana.
yüz yirmi bir. Nak bot. Tam çıkamaz.
Bunu siz istediniz.
Bayağı barikat yap. Neyi biz istedik?
Çıkamayayım he? Çıkamayayım he?
<laughs> Bot ya kıyamam. Yazık ya. Salsak mı lan çocuğu?
Bot mu?
Evet botsun.
Orospu çocukları ölmek üzere.
Ne demek? İşte ne güzel sana çekmişim.
Oğlum küfür ediyor. Bir anneni çağırsana bir anneni.
Agu agu kimmiş annesini çağıracak piç?
Anneni çağır bir anneni.
Kaan biz ay biz şimdi, şimdi sana küfür mü ettik? Bana bir söylesene Arin. Sen niye bize küfür ediyorsun? Biz sana küfür etmedik ki.
Öyle.
Evet bir anneni çağırır mısın?
Bu benim için bir küfür sayılır.
Ne küfür sayılır?
Abi anneni çağırır mısın? Anneni bir
Hayır Kaan sus bir.
Ha?
çağırır mısın?
Anneyi karıştırmayalım şimdi.
Hangi anne?
Kendi anneni çağır.
Hayır oğlum çağırma şimdi, anneleri karıştırmayalım. Şimdi kavga çıkar. Şimdi Arin biz sana küfür mü ettik reis? Arin bir dinler misin? Sana küfür mü ettik biz?
Etmediniz ama bu küfür sayılır.
Eee?
Ee, o zaman nasıl? Ne? Bu küfür mü sayılır? Oğlum görselle küfürü ayrı ayrı şey kanka, deli misin? Şşt. Sen de o. Ölüyorum. Ölüyorum, on dört canım var. Adamsın. Dur ben can basmaya gidiyorum. Bekle sen orada. Ben koruma yaptım her yere. Kaçmasına imkan yok. Tamam çok iyi.
Dur bir dakika, adam gibi silah alalım yani. Beni eğiteceksiniz.
Şu an seni eğitiyoruz şu an.
Adam gibi, adam gibi izin verin.
Çünkü klasiğe alışman lazım senin.
Olacağım ben.
Ben tutuyorum Buldu, sıkıntı yok.
Oğlum ne kaçıyorsun?
Ben Buldu tutuyorum.
Ya Gulü çaldı. Gel lan.
Lan kaçıyor.
Abi.
İstedik.
Nak.
Al al al.
Bütün silahları aldı Kaan, hazırlan. Edit aç hemen. Bütün her yere barikat yapıyorum. Full.
Ama te...
Kaçtı.
Öldür.
Ama ölüm.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
Kaan öldür.
Aa, bütün silahları aldı. Aa, öldürdü. Çatışma pompalıyı aldı.
Sıkıntı yok. Çatışma mı? Lan sen benim favori silahımı benden izinsiz nasıl alırsın?
Bilmiyorum.
Öleceksin piç.
Sin sen.
İşte ben şuraya kadar ya. Aa.
Bana karıştınız. İntikam vakti geldi bebek.
Yalana bak. <laughs> Çok iyi yalan dostum. Aynen şu anda zaten kazma yemedin. Çok boş yapıyorsun ama uyarayım. He sen bayağı iyisin. Tebrik ederim. Hani intikam vaktiydi?
İlk önce aç kapıyı, istediğimiz silah alalım abi.
İşte öyle olmaz.
Öldürmezsen adamsındır.
Adaletli savaş.
Öldürürsen piç şerefsiz orospusundur.
İşte. Kışkırtma böyle olur.
Orospuları gördük o zaman.
İşte senin gibi. Bak öldün gene. İşte yani ne fark ediyor? Hiç kudurmaya gerek yok. Botsun çünkü.
Botu mu?
Evet.
Botu?
Evet bak yüz seksen beş yedin. Sen kime sorup Kaan'ı öldürürsün? Bak iki yüz yedin direkt. Yani Kaan'ı öldürürsen direkt işin biter zaten. Hiç bence Kaan'ı öldürmeye kalkma. Ayvayı yersin çünkü. Bak iki yüz gördün mü? Daha bilmeden gelmişsin buraya, taktikleri öğrenmeye çalışıyorsun. Adamca öğrenmek isteseydin öldürürsün.
Lan neredensiniz lan?
Ya bak.
Bak adam gibi bir tane silah alacağız, ona da izin vermiyorsun.
Evet vermiyorum.
Piç mi olmak istiyorsun? Piç mi olmak istiyorsun?
Çünkü o kadar hayvansın. Ne yalan mı? O kadar.
Anne dur dur. Bunlar benim ağzıma sıçtılar. Hiç adam diyelim, benim amına koyalım. Bir şey olmaz diyelim.
Oha annesine küfür ediyor. Oha. Oğlum sen nasıl çocuksun lan?
Geldim.
Annesine küfür ediyor bu.
Prare niye beni öldürüyorsun?
Kaan, Kaan sana diyorum annesine küfür ediyor bu. Öldür şunu.
Annem etmedim. Sizin, siz, sizden bahsettim.
Kaan geç hemen.
Bana bütün küfürleri ettiniz.
Sen yokken ben bunu on kez öldürdüm Kaan.
Anana edeyim dediniz. Şerefsiz dediniz, mal dediniz.
Öldür hemen öldür. Adamsın, can basacağım bekle.
Bak adam gibi şey alalım diyor.
Öldür.
Adam gibi adam olun.
Hayır.
Adam, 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 adam.
Adamsın. İzin vermeyeceğim çünkü botsun.
Kimin annesine küfür etti bu?
Sana.
Oğlum annem de yanımdaydı zaten. Anneme söylemez miyim ben bunu şimdi?
Ya söyleme bırak ya, bot zaten. <laughs> Bot iki yüz. <laughs>
Bir şey olmaz değil mi o küfürü söyleyince?
Bakın, bakın.
Ya annem biraz...
Adam gibi açın kapıyı dedim.
İşte adam gibi oynuyoruz işte. Bizim adam gibi oynayışımız belki de bu. Nereden biliyorsun? Aa.
Aa, adam gibi oynuyorsunuz değil mi? Galiba siz türünün tek örneği.
Belli ki kadınsın, evet doğru. Hiç boş yapmaya gerek yok. Tamam.
Kadın olduğum buradan belli.
Şş, şöyle de yapalım. Kaan geliyor, hazırlan, gülme dansı. <laughs> Aa oyundan çıktı, dur dur, sıkma sıkma. Ha bu arada kandırdığını biliyor salak. Aa gel kazma kazma. <laughs>
Full kasma.
Full kazma.
Aa!
<laughs> Lan full kazma Kaan. Geç. Heh. Kaan doğdu. Büyük ihtimal şu an kumandası bozuldu. Kazma kazma kazma.
Abi ya.
Ah öldür lan. Barikatı açacak çabuk.
Aleykümselam.
<laughs> Ya gel.
İki Buraya yenilesene.
Tamam ben yenileceğim, sen bana sal. Her yeri kırmış zaten. Ya şöyle bir çakacağım işte. Ha. Bunu mu istiyor ya? Sesi de yok.
Ve açsana.
Adam olun, iki dakika şey yapın dedim.
Bak senin için açtık.
O da onu.
Sıkma salalım seni. Sıkma salalım. Dermişim. Elim kaymış.
Ay.
<laughs> Tamam hadi salıyoruz. Cidden salıyoruz. Gel. Tamam vurma, tamam vurma. Salıyoruz. Tamam.
Bir canım.
Planım var. Kaan gel. Gel salıyoruz gel. Ama dur sakın sıkayım deme. iki yüz ters. Sakın. Gel benimle. Aa.
Ağzına sıçarım be. Gidin lan.
<laughs>
Aa, tam da Azdof'sa katıldı aga be.
Bu kadar bot olduğunu söylesene ya. Kışkırtma videosu çekiyorduk. Aa daha yeni başladık. Oo.
Öyle.
Bir daha bize karşı gelirsen bu kışkırtma videosu yayınlanacak, haberin olsun.
Ha? Powerbank. Vallahi ben hiç odama getirmedim.
Herkes bu senin küfürlerini duyup kanalına da abone olmayacak.
Galiba e, bak ben yeni karakter aldım böyle.
Hadi sana iyi başarılar. Hadi çıkabilirsin gruptan.
Tamam. Ben çıkarım.
Çıkma. Bence ben atayım daha iyi. Yani güzel kışkırtma videosu oldu değil mi?
Evet ama harbiden çok gıcık değil mi?
Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.